Ne planlıyordun? Bunların ortaya çıkmayacağını mı düşünüyordun?
Ne zaman, nerede, başıma nasıl bir bela açacaksın? Sürekli onu düşünüyorum, sürekli aklım. Polisten çok polis, suçludan çok suçlu oldum. Hepinizi o kadar iyi tanıyorum ki artık. Sonsuza dek yanında kalacağım Şebnem.
Çok tehlikeli bir oyun oynuyoruz Mesut.
Ben ayarladım, merak etme. Sakin olur musun?
Bir sıkıntımız olabilir.
Şahane Hayatım yeni bölümde Şebnem ve Melisa işbirliği devam edecek, Melisa Onur'dan intikamını almaya devam edecek ve Onur'a yaptıkları bunlarla sınırlı kalmayacak. Şebnem ve Melisa artık iki yakın arkadaş olarak yollarına devam edeceklerdir. Didem ise ihanetin ardından hırslarına yenik düşerken Onur'u tamamıyla elde etmenin peşine düşecektir. Öte yandan dizimiz düşük reytinglerden dolayı erken final ile karşı karşıya gelecek, yeni bölüm oranları dizinin final tarihinin belirlenmesini sağlayacaktır. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.